Arkadaşlar selam. Bu hafta böyle bir beni tanıma videosu çekeyim dedim. Çünkü şu ana kadarki videolarımda yalnızca ya yaşadığım şeyleri gördünüz, ne bileyim aldığım şeyleri gördünüz falan, böyle şeylere tanıklık ettiniz ama hiç kameranın karşısına geçip ben kendimi tanıtmadım. Böyle olunca biraz tanışmak için böyle bir video çekmenin tatlı olacağını düşündüm. Şimdi internette bir insanı tanımak için gerekli olan sorular gibi bir arama yaptım ve bir grup soru yazdım. Öyle olunca aralarından rastgele seçeceğim ve böylece biraz tanışmış oluruz diye düşünüyorum. Başta biraz ben kendimi tanıtayım çünkü bu sorular daha farklı şekilde ilerliyorlar. Ben Elif Ünlü, Yaşar Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. 21 yaşındayım. Şu anda aynı zamanda part-time olarak haftada 3 gün başka bir yerde daha çalışıyorum. Daha yeni başladı bu arada. 2 haftadır çalışıyorum. O yüzden hani belki denk gelmemişsiniz. Aa ben bunu niye bilmiyorum dediyseniz 2 haftadır video yapmamın sebebi de bu bu arada. Şimdi sorularımıza başlayalım. Şöyle bir karıştırayım. Leda da gelsin bu arada. Leda! Biraz zor ikna ettim ama geldi. Nasıl geldi? Oh, tamam. Şimdi ilk sorumuzu açıyoruz. En sevdiğim çizgi film karakteri. Winnie the Pooh arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız. Kabul edin, çok sevimli değil mi? Çok sevimli bence. Ve böyle bilmiyorum. Ben çocukluğumda çok izlerdim. O yüzden böyle canım çok sıkıldığı zamanlarda da Winnie the Pooh izlerim yani. Hepimiz bir çizgi filmi seviyoruz. Kabul edelim. <laughs> Allah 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 Allah. Of, tamam, devam edelim. Kaç dil biliyorsun ve bunlar ne? Türkçeyi zaten. İngilizceyi biliyorum. Onun dışında bu aralar Almanca çalışıyorum. Umarım ilerleyebileceğim. Çünkü yani artık yıllardır görüyorum. Ortaokuldan itibaren Almancayı görmeye başladım ve bunu bilmemek biraz artık yük olmaya başladı bana. Yani rezil, rezalet gibi hissediyorum. Dolayısıyla artık bunu öğrenmem lazım. Bundan sonraki hedefim de İspanyolca öğrenmek. Ha, bununla ilgili bir şey yaptım mı? Hayır. Yani Udemy'den ders aldım. Bu kadar. Veda ama şu an video çekiyoruz. Böyle olmaz. Of. Ömrünün kalanında tek bir gerçek, tek bir kendi yazımı okuyamıyorum arkadaşlar. Yazım çok kötüdür bu arada, bakın. O yüzden biraz okumakta zorlanıyorum. Ömrünün kalanında tek bir yemek yiyecek olsam bu hangi yemek olurdu? Ben bir makarna hastasıyım arkadaşlar. Ve makarna çok mantıklı bir seçenek değil mi? Ne bileyim şey seçsem, lazanya seçsem tek bir lazanya var yani. Veya işte ne bileyim pizza seçsem yine alt hamur bilmiyorum. Çok daha benzer oluyor diye düşünüyorum. Makarnaya ne sos eklersen çok değişken bir hal alabiliyor. O yüzden makarna çok mantıklı bir seçenek bence. Yani obez olur muyum? Evet. Ama yani tek bir hak verdiler. Ne yapayım?
En sevdiğim mevsim. İlkbahar. Bu arada doğum günüm sonbahar. Yani doğum günümle bir alakası yok ama bilmiyorum ya. Kıştan sonra ben çok kış insanı değilim. Ben çok üşürüm. Daha çok yaz insanıyım. Böyle sıcak havaları severim ben. Çok da terlemem. O yüzden yani ilkbaharı severim. Böyle havalar ısınır, çiçekler açar falan. Ben o yönden çok severim ilkbaharı. Hangi tür şarkıları dinlersin? Arkadaşlar ben tam bir pop dinleyicisiyim. Yani nerede pop orada ben. Tabii değişik şeyler de dinlediğim oluyor. Ama bu aralar Türkçe rap'i de biraz dinliyorum ama değişkenlik gösteriyor. Biraz böyle motive dinliyorum. İşte Türkçe rap olarak. Onun dışında genel olarak pop dinliyorum. Ama böyle şey pop. 2000'lerin başı 90'lar pop gibi böyle bir şey var. Böyle bu kadar. Türkçe yabancı fark etmiyor pop konusunda. Kendinle ilgili bir şey değiştirmek isteseydin bu ne olurdu? Şey olabilirdi ya. Böyle saman alevi gibi parlıyorum. Hani böyle çok net çizgilerim var. Ve biri o noktaya değdiği anda bir anda çok patlıyorum. Ama onun dışında çok sakin bir insanım. O böyle bazen şey olabiliyor. Hani nadir sinirlenen insanlar patlayınca çok sinirlenir ya. Böyle biraz kötü olabiliyor. Karşıdaki insanı üzebiliyorum veya kendimi de üzüyorum. Kendimi yoruyorum yani hiç gerek olmayan şekilde. Onu değiştirmek isteyebilirdim. Ya da gören de seni hiç sevmiyorum sanacak ya. Şu sıralar yeni öğrendiğim bir şey var mı? Dediğim gibi Almanca çalışıyorum. Odur herhalde. Yani başka... İşte işe girdiğim için iş hayatıyla ilgili yeni şeyler öğreniyorum. Sayılırsa. Onlarca hamak yogasına başladım. Evet. Hamak yogasına gidiyorum arkadaşlar. Hamak yogası niye diye soracak olursanız herkes böyle şey diyor. Ha şu ne oluyor yağdaki video değil mi? Evet diyorum o. Hani böyle ipler var. Onun üstünde yoga yapıyorsun falan. O tür bir şey. Ama öyle düşündüğünüz gibi çok böyle atlayıp hoplayıp değil aslında. Şu anda kendimi güçlüleştirmeye çalışıyorum şeyler sonrasında. Doğrusu hocam bana çalışıyor. Dolayısıyla daha öyle çok aksiyonlu bir şeyler yok. Ama bu hafta takla attım. Hamağın üstünde. Havalıydı. Yani tavsiye ederim ya, güzel. Yapmayı hiç sevmediğin iş nedir? İlk kez yaptığım iştir. Ben arkadaşlar bir şeyi ilk kez yaptığımda o kadar stres oluyorum ki. Çünkü hani bir şeyi birkaç kez yapınca nereden bir şeylerin yolunda gitmeyeceğini anlayıp oradan önlem alıyorsun. Ama bir şeyi ilk kez yaparken hiçbir fikrin olmuyor. Yani ancak prosedürü atıyorum, şunu yapacaksın.
Duvarımdan bir şey düştü şu an. Niye düştü anlamadım. Birinci prosedürü yapacaksın, ikinci prosedürü yapacaksın, üçüncü prosedürü yapacaksın. Burada ne yolunda gitmeyebilir onu bilmiyorsun. Atıyorum bir evrak işi var. Sen işte büroya gideceksin, şuraya gideceksin, ardından şunu ödemeye gideceksin, bu olacak falan. Bir anda bir şey eksik diyebilirler ve bilmiyorum. Yani genelde o yüzden yeni bir şey yapacağım zaman bunu bir sürü arkadaşıma sorarım. Siz bunu yaptınız mı? Nasıl gidiyor? Yolunda gitmeyen ne var? Yanıma ekstra ne almamı önerirsiniz falan gibi şeylerde geriliyorum biraz. Bu ilk kez gittiğim yerlerde biraz geçerli oluyor. Ama hani onda da çok araştırma yaparak gidiyorum o zaman. En son okuduğum ve beğendiğin kitap ne? Şu aralar şeyi okuyorum. Mehmet Rauf'tan Aşkın Tarifini okuyorum. Daha böyle roman gibi değil. Daha çok hikaye hikaye ayrılıyor. Ben böyle şeyleri seviyorum. Bir de şu aralar dikkat süremiz çok azaldığı için böyle hikaye hikaye olunca bayağıdır kitap okumuyordum ben. Yavaş yavaş tekrar adapte olmaya çalışıyorum. Öyle hikaye hikaye olunca en azından odak süremi daha uzatabiliyorum. Çünkü hani atıyorum 3 sayfa kaldığını görüyorum. Ha gayret oku diyorum. Diğer türlü atıyorum 20 sayfa kaldığını görünce böyle bir şey olabiliyorum. Tamam, biraz sosyal medyada dolanayım sonra geri döneyim falan gibi bir şey oluyor. Ondan sonra da kopuyorum komple. O yüzden de biraz hikaye hikaye okumayı tercih ediyorum şu aralar. Beğendiğim kitap ne? Arkadaşlar daha yeni okumaya başlıyorum şu aralar dediğim gibi. O yüzden hani çok güzel bir filtrem olmayacak şu an. Yani eskiden çok okuyordum. En sevdiğim kitap Muhteşem Gatsby'dir. Hayır, yani evet, Muhteşem Gatsby ve Aşk ve Gurur'dur. Ama yani işte şu aralar bir şey öneremem. Burcun ne? Akrep arkadaşlar. Yükselenimin ne olduğu konusunda çok bir fikrim yok ama galiba yay. Çok hakim değilim yani. Siz bunun bir incelemesini yaparsınız. Bana bunun incelemesini yapanlar DM'den yazsın. Senin için harika bir gün neleri içerir? Ya arkadaşlar ben böyle günü şey yapmayı seviyorum. Arda arda şöyle şöyle buraya gideyim, sonra bunu yapayım, sonra şu olsun, sonra böyle olsun falan demeyi seviyorum. Aynı zamanda da o gün kendime bir şey katmış olmayı istiyorum. Ya atıyorum mesela işte 2 saat kitap okudum. Sonra işte kendime bir şey katacağını düşündüğüm bir şeyi izlemeyi, sonra arkadaşlarımla buluşmaya gitmeyi, yeni yerler görmeyi falan. Öyle şeyleri çok seviyorum. Bir de ben sabah erken kalkmayı çok gerekli buluyorum. Yani uykuyu seviyorum ama uykuyu gereksiz bulanlardanım. Hani uyumasam daha güzel bir hayatım olabilir. Daha fazla vaktim olur diyorum. O yüzden erken kalkmayı seviyorum. Ama ne kadar uygulayabiliyorsun dersen 9 ile 10 arası uyanıyorum genelde. Ama yani böyle İdealime bakacak olsak ben 8'de uyanmayı tercih ederim. 7-8 gibi. Çünkü daha fazla vaktim olur diye düşünüyorum. Ama uygulayabiliyor musun? Hayır. Hiçbir zaman uygulayamıyorum. Çünkü ben bir de uykuyu sevmiyorum ama bünyem çok istiyor uykuyu. O yüzden de bazen problem yaşıyorum bununla ilgili. Bir akşam veya sabah ritüelim var mı? Ya aslında benim öyle çok ritüellerim olduğu söylenemez ama her sabah ve akşam Leda'yı gezdiriyorum sayılırsa. Onun haricinde klasik çok uzun sürmeyen kısa kısa cilt bakımım var. Başka öyle yaptığım bir şey var mı? Her sabah veya akşam şunu yaparım dediğim. Süt içerim. Sayılır mı bilmiyorum. Her sabah süt içerim. Böyle yani çok bir ritüelim yok aslında. Oturtmaya çalışıyorum genelde. Kış aylarında özellikle. Sabah aylarında yazın böyle daha çok şey oluyorum. Biraz yığılayım. Biraz yatar pozisyonda olayım ama kışın böyle şey yapmaya çalışıyorum. Sabah kalkayım, yoga yapayım falan gibi şeylere girmeye çalışıyorum. Ama yazın genelde bunlara halim olmuyor. Dolayısıyla da bunlar olmuyor yani. Bir arkadaşlıkta en çok neye kıymet verirsin? Ya ben galiba en çok eğlenmeye kıymet veriyorum. Yani o insanla kafan uymuyorsa, espri yapamıyorsan bilmiyorum, vakit keyifli geçmiyor. Bir de ben konuşmayı çok seven bir insanım. Dinlemeyi de çok severim ama hani karşı taraf arkadaşım da çok konuşsun, ben de çok konuşayım. Karşılıklı birbirimize saatlerce şey yapalım yani sürekli birbirimizle ilgili en ufak detayı bile anlatmayı severim. Yani bir şeyde azıcık komik bir şey bulduysam bunu böyle komik bir hikayeye çevirebilirim yani. Öyle olunca ben bilmiyorum, ben böyle boş yapmayı seviyorum arkadaşlarımla. O yüzden de bunu benimle paylaşacak bir insan olması güzel olur. Hobilerin ne? Dediğim gibi aslında şu aralar hamak yogasına gidiyorum. Kitap okumayı seviyorum. Şarkı söylemeyi seviyorum. Hatta bunun için çabalıyorum biraz. Belki böyle bir video falan da çekerim size daha sonra. Gitar öğrenmeye çalışıyorum. Daha yeni. Böyle yeni yeni buna çalışmaya başladım. Onun haricinde başka aklıma gelen bir şey var mı? Ya ben yürüyüş yapmayı çok severim. Böyle bahane yapıp yürüyüş yaparım. Bir hobi sayılırsa eğer. Onun haricinde öyle aklıma gelen bir şey yok açıkçası şu an. En çok keyif aldığın iç veya dış mekan aktivitesi nedir? Arkadaşlar ben iç mekanda kutu oyunu oynamayı çok severim. Yani yeni kutu oyunu alabilirsem alırım veya işte olanları arkadaşlarıma öğretir oynarım falan. Çok severim kutu oyunu oynamayı. İç mekan aktivitesi olarak kutu oyunu diyebilirim. Bu arada toplu yapan düşündüm. Niye öyle düşündüm bilmiyorum ama bundan devam edeceğim. Dış mekanda da bowling'i çok severim. Çok yetenekli misin diye diyecek olursanız hayır. Hiç alakası yok. Yani günüme göre değişir. Bazı günler iyi olurum. O gün azıcık yorgunsam batırırım. Hiç ortası yoktur yani. Ama yani bence bilmiyorum. Güzel aktiviteler.
Asla sahip olamayacağın bir miktar paraya sahip olsan yapacağın ilk şey ne olurdu? Öncelikle asla sahip olmayacağın diye ifade etmek biraz acımasızca bence. Bu arada bu son soru. Büyük ihtimalle karşılayamayacağım büyük tatillere giderdim. Mesela New York'a gitmek isterdim. Geçen bir arkadaşımla bunu konuştuk hatta. İşte New York'a gitmek 100 bin lira falan tutar diye konuştuk. Ve mümkünatı yok yani. Şu anda hani istediğim kadar çalışıp şey yapayım, 100 bin lirayı öyle çıkartamam. Mümkünatı yok. O yüzden büyük ihtimalle ilk öyle bir geziler ayarlardım. Bu kadar. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi veya yorum atmayı, bir şeyler şey yapmayı unutmayın yani. Takılın kafanıza göre. Sizi seviyorum. Umarım yeteri kadar bilgilenmişsinizdir. Bu hayatınızda çok gerekli olacak bilgileri edindiğiniz için kendinizi tebrik edin. Görüşürüz. Hadi bay bay.